İyi başlama çabamız önce kaleci Sommers'e, arkasından Seferovic'in ekstra vuruşuna kurban gitti.
Devam edelim.
O iyi başlama meselesini biz hayata geçiremedik. Toplu oynayalım, çok oyuncuyla çıkalım falan olmadı. Dedik ki maç önü yayınında araya çabuk atılacak her pasta biz zafiyet gösterdik Galler maçında. Bunun üzerinden yürümek isterler dedik. Bunun üzerinden yürüdüler. Belki gollerin tamamı şut ama biz yine bu maçın çok fazla pozisyon veren takımı olduk. Mesela Uğurcan üç gol yedi. Ben sadece ikinci yarıda dört beş tane de böyle yatar kurtarışını gördüm. Reflekslerini gördüm. Yani bilmiyorum, bu turnuvanın sen Opta seviyorsun. Bak istersen muhtemelen en fazla pozisyon veren takım da biziz.
Vallahi şöyle söyleyeyim. üç maçta elli beş şuta izin vermişiz toplam.
Yani muhtemelen bunda da rekor kırdık. Şimdi bu sadece fiziksel direnç ya da az konsantrasyonla da e, açıklanabilecek bir şey değil. Almamız gereken çok ders var Müjdat. Birincisi nedir biliyor musun? En geriden en uca kadar. Hiçbir oyuncumuzun artık vazgeçilmez olmaması gerek. Hiçbir oyuncumuzun. Hepsini doğru oyuncularla forma rekabetine sokmalıyız. Çünkü biz gruptan çıkardık, biz zaten başarılıyız deyip gelen milli takımın halini gördük. Tamamen dirençsiz, birbirinden kopuk, top kendisindeyken birbirine alternatif olamayan, top rakipteyken aynı anda baskı yapamayan, futbol adına bir tane doğrumuz yok şu turnuvada, biliyor musun? Herkes dedi ki on dört yabancı sistem, bak Avrupa'ya oyuncu gönderiyoruz falan. Hepsi Avrupa'da oynuyor. Demek ki bizim mental anlamda gelişmeye de çok ihtiyacımız var. Bizim kendi ülke futbolumuz kadar dışarıya gönderdiğimiz oyuncuların da birlikte oynama pratiğini çoğaltmaya ihtiyacımız var. O kadar çok eksiğimiz var ki. Şu koskoca turnuva boyunca İrfan Can'ın ki öyle organize falan da bir gol değil, çıkardığı ekstra şut dışında bir tane olumlu yönümüz yok.